Little Angel.
Oyun odasına gidip eğlenebiliriz. Bir sürü oyun ve oyuncağımız var. Onları alıp yerlere atabiliriz. Sıkılırsak yenisini alabiliriz.
Eğer oyun biterse ne yapmalıyız? Ortalığı derleyip toplamalıyız. Oyuncakları yerde bırakmadan teker teker yerlerine kaldırmalıyız. Tertipli ve düzenli bir odamız var. Yerlerdeyken kaybolur oyuncaklar. Yerlerine koymalı, çöpler atılmalı. Bir dahaki oyun için temiz kalmalı.
Önce oyun odasını biz temizledik. Mutfakta dağılmış buraya da geldik. Tezgahın üzerindekileri topladık. Arkamızda tertemiz bir mutfak bıraktık. Temizlik yapmak çok eğlenceliymiş. Bir kez öğrenince çok da kolaymış. Önce dağılmış eşyaları alıp raflara yerleştirerek başlanmalıymış.
Hey! Temizlik yapmak çok eğlencelidir. Önce oynamalı, sonra toplanmalıdır. Yardımlaşınca çok da kolaydır. Aferin hepimize, bu işte tamamdır. Aferin hepimize, bu işte tamamdır.
Babacım harikasın, seni çok seviyorum. Ben de senin gibi tıraş istiyorum. Babacığım bana öğret senin gibi olmayı, yüzü köpürtmeyi ve de tıraş olmayı. Babacığım harikasın, seni çok seviyorum. Ben de senin gibi giyinmek istiyorum. Babacığım ben de senin gibi yapıyorum. Bak bana, ben de senin gibi görünüyorum.
Yeah!
Babacığım harikasın, seni çok seviyorum. Ben de senin gibi araba istiyorum.
Phew. Huh?
Babacığım ben de senin gibi sürmek istiyorum. Seni seviyorum, ben de sürmek istiyorum. Babacığım harikasın, seni çok seviyorum. Babacığım sen çok iyisin, sana benzemek istiyorum.
Oh.
Benim de senin gibi tamir aletlerim var. Bak bana, senin gibi tamir ediyorum. Babacığım harikasın, seni çok seviyorum. Senin gibi sağlıklı görünmek istiyorum. Babacığım senin gibi spor yapıyorum. Senin kadar güçlü biri olmak istiyorum.
Hmm. Hmm. Aha.
Babacığım harikasın, seni çok seviyorum. Bak ben de senin gibi çalışıyorum.
Wow. Hmm. Hmm.
Babacığım sen patronsun, sana benzemek istiyorum. Senin kadar zeki biri olmak istiyorum. Babacığım harikasın, seni çok seviyorum. Ben de seninle dizi izlemek istiyorum.
Hmm.
Baba benimle biraz vakit geçirir misin? Senin gibi olmayı öğretir misin?
Hmm. Oh.
Çü. Çü. İyi misin anne?
Sanırım gripten yatağa düşeceğim. Merak etme tatlım, iyileşeceğim.
Oh. Babamı çağırmalıyız.
Annemiz pek iyi hissetmiyor. Yorgun, dinlenmesi gerekiyor. İyi bakar ve yardım edersek iyileşir o da giderek.
Ah, teşekkürler.
Çü.
Tamam çocuklar, hadi anneyi yatağa götürelim.
Anne hastasın, dinlenmen gerek. İyileşirsin yardım edersek. Sen hep bize baktın zor günlerde. Şimdi yatıp dinlen, sıra bizde.
Ne oldu Can? Endişelendin mi? Endişelenme canım. Annen yakında iyileşecek. Hadi termometreyi götürelim bakalım ateşi var mıymış? Annenin ateşini ölçelim, ona termometre götürelim. Ateşi var, anlı da sıcak, bu minik doktor sana bakacak. Annenin biraz ateşi var Can. Ona biraz soğuk bez hazırlayalım. Anneye biraz buz getirelim, böylece ateşi düşürelim. Bu tedavileri hazırlayan Doktor Duru Ali ve de Can.
Oh, teşekkürler. Bu çok lezzetliydi.
Hadi, anne uyurken ona bir çorba yapalım.
Teşekkür ederim tatlım.
Anne sana yemek hazırladık. Portakal sıktık ve çorba yaptık. Umarız beğenir ve de yersin. Çünkü içine sevgimizi kattık.
Anneniz daha iyi hissediyor çocuklar. Yakında tamamen iyileşecek. Çocuklar çok iyi iş çıkardı. Annemize çok çok iyi baktı.
Kucak ve öpücük püf noktası, sevgi iyileştirir her hastalığı.
Anne! Anne!
Bu bir aile egzersizi.
Seni Seviyoruz anne. Anneciğim. Olamaz. Balonum.
Endişelenme, baban alıp gelecek şimdi.
Eğer düşer de uf olursan sana ilk yardım yapacağım. Tekrar gülümsemen için yardım edeceğim ki yaran geçsin.
Hmm, bakalım burada neler varmış. Teşekkür ederim Can. İşte yeni gibi oldu.
Çok daha iyi.
Sen mutfaktan gelirken aşağıya bakmazsan, eğer düşer de uf olursan, yardım edeceğim ki yaran geçsin. Babacığım, iyi misin? Geçecek, geçecek.
Biraz krem sürelim. Saralım. Tamam.
Sen bahçede oynarken çok dikkat etmelisin. Eğer kafana top yersen, yardım edeceğim ki yaran geçsin.
Ambulans geliyor baba. Al bakalım Can. Bunu annene ver.
Gel bakalım, bu daha iyi hissettirecek.
Legolarınla oynarken onları yerde unutma. Eğer düşer de uf olursan, Babacığım, iyi misin? Yardım edeceğim ki yaran geçsin.
Kurtarma timi.
Babam iyi olacak.
Getir tatlım.
Eğer eşyaları toplamazsan üstüne basıp düşersin. Eğer düşer de uf olursan, yardım edeceğim ki yaran geçsin.
Oo, özür dilerim baba.
Babacığım, geliyoruz.
Endişelenme hayatım, birlikte halledeceğiz.
Banyodayken yer ıslanırsa adımına dikkat et. Kayarsın ve de düşersin. Yardım edeceğim ki yaran geçsin.
Aa tatlım.
Sakın endişelenme Baba, bakacağız biz sana. Kendini hissetmen için bütün gün duracağız yanında. Ali, bana bak, ben bir İtalyan şefim ve en güzel makarnayı yapacağım.
Ve ben de bugüne kadar gördüğünüz en iyi Fransız yemeğini yapacağım.
Hmm, annem de yemek yapıyor.
Merhaba tatlım.
Anne, biraz makarna alabilir miyiz?
Tabii ki canım. Al bakalım.
Teşekkürler.
Wow, neler yapıyorsunuz acaba?
Şefçilik oynuyoruz anne.
Sen de oynamak ister misin Can?
Hadi bebekcan, al kaşık ve çatal. Öğreteceğiz bir sofra kurallarını. Sofranın bir adabı ve kuralları var. Hepimizin uyması gereken kurallar. Bu bir çatal. Makarna yerken bunu kullanırız ve işte böyle kullanacaksın. Hmm.
Eğer yemek yerken ağzın kirlendiyse peçeteni kullan ve ağzını temizle. Peçetemiz hep yanımızda olmalı. Elimizi ağzımızı temiz tutmalı.
Çorba içerken kaşık kullanırız. Eğer doğru tutarsak yemeği dökmeyiz. Çorba içerken kaşığı sallamayız ve ağzımızla yüksek sesler çıkarmayız.
Hayır Bay Bebekcan. Yemek yerken ağzımız açık olmamalı. Yemeğini çiğnerken ağzını kapat mutlaka ve de açma. Isırdığında ağzını şapırdatma. Dudaklarını kapat ve kaba olma.
Hmm. Eğer yemeğin büyük bir parçaysa böl onu çatalınla ufak parçalara. Küçük lokmalar sığar ağzına. Böylece yemeğini Yersin kolayca.
Kim gerçek dondurma ister? Parka gidiyoruz birlikte, parka gidiyoruz birlikte. Kemerini tak ama önce parka gidiyoruz birlikte. Kaydırağa doğru gidelim, anne ve babayı bekleyelim. Tek başına tırmanma sen, dikkat et kayarken. Daha yukarı çık, korkma sen, buradayız baban ve ben. Yardım edeceğiz kayarken, sen parkta oynarken. Şimdi zıp zıp zıplayacağız, şimdi zıp zıp zıplayacağız. Önce ayakkabımızı çıkaracağız, sonra zıp zıp zıplayacağız. Tut bakalım demirleri, sallanalım ileri geri. Yardım edecek baban, sen çok güçlüsün Can. Top havuzuna dalalım, atlayalım ve saklanalım. Çok zevkli birlikteyken, eğlenmek parktayken. Çok severiz oynamayı, kaymayı ve sallanmayı. Çok severiz oynamayı, birlikte parktayken.
Fırtınalar çok korkunçlar, patlıyor şimşek ve yıldırımlar. Ne zaman dağılır bulutlar?
Üzülmeyin, gök gürlüyor, bulutların içinde ışık yanıyor.
Baksanıza, fırtınada ışık parıldıyor. Hiç korkmayın siz ışık görürseniz evde güvendeyiz.
Fırtına bitti mi?
Gidip bakalım.
Fırtınalar çok korkunçlar. Patlıyor şimşek ve yıldırımlar. Ne zaman dağılır bulutlar?
Üzülmeyin, fırtınalar çok gürültülüdür ama o kadar.
Üzülmeyin, fırtınalarda davullar çalar. Hiç korkmayın davulları duyunca siz evde güvendeyiz.
Biz fırtınadan daha gürültülüyüz.
Fırtınalar çok korkunçlar. Patlıyor şimşek ve yıldırımlar. Ne zaman dağılır bulutlar?
Sakın korkma, bulutlarda ışıklar yanacak, sonra dağılacak.
Sakın korkma, fırtınada hep şimşekler çakar. Hiç korkmayın, karanlıkta kalsak da evde güvendeyiz.
Fırtınalar çok korkunçlar. Patlıyor şimşek ve yıldırımlar. Ne zaman dağılır bulutlar? Üzülmeyin. Eğer korkunç sesler duyarsanız cesur olun. Eğer fırtına başlarsa biz yalnız değiliz. Hiç korkmayız çünkü yağmur dinecek, fırtına bitecek.
İyi geceler herkese.
İyi geceler. Fırtınalar çok korkunçlar. Patlıyor şimşek ve yıldırımlar. Ne zaman dağılır bulutlar?
Çok korkunçlar. Bitsin artık bu gök gürültüsü ve yıldırımlar. Bu korkunç sesler bitecekler, bunu biliyoruz. Cesuruz, bunu da atlatacağız. Güvendeyiz.
Annem ve babamla.